Sağlıkta şiddeti ve kadın cinayetlerini durduralım. Nasıl bir toplum düzenidir ki her gün gözümüzü sağlıkta şiddet ve kadın cinayet haberleriyle açıyoruz. Resmi rakamlara göre sadece 2021 yılında 280 kadın öldürüldü. 217 kadın ise şüpheli bir şekilde ölü bulundu. İlimizde ise 2021 yılında 10 kadın erkek şiddeti sonucu katledildi. Ülkemizdeki şiddet iklimi ve faillere yönelik cezasızlığın şiddeti cinayetleri körüklediğini biliyoruz. Bu yüzden hiçbir şiddet olayı münferit değildir. Ve bu ölümlere alışmayacağımızı bir kez daha buradan haykırıyoruz. Nasıl bir sağlık hizmet düzenidir ki resmi rakamlara göre bile her gün 50 sağlık çalışanı sözlü ya da fiziksel olarak şiddete maruz kalmakta. Hastaneler artık sağlıkla değil şiddetle anılmakta. Mevcut sağlık sisteminde herkes mutsuz, en çok da sağlık emekçisi mutsuz. Sağlıktan mutlu olan tek kesim, sağlıkta dönüşüm sayesinde oylarımız artmıştır diyenlerdir. Tek mutlu olan kesim hasta garantili hastanelerin sahipleri. Hasta yakınlarının tekmeli saldırısına uğrayan gebe hemşire, kafasında mermer blok kırılan hekim, boğazı kesilmeye çalışılan sağlık emekçisi, her gün her dakika elinde bıçakla, tabancayla, sağlık emekçilerin canlarıyla tehdit eden yeni bir hasta yakını. Keçiören Eğitim ve Araştırma Hastanesi yoğun bakım servis kapısını barikat ile kapatmaya çalışan sağlık emekçileri hafızalarımızda. Buna rağmen dün İstanbul Kartal'da Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışan Ebe Ömür Erez, 20 suç kaydı bulunan katil Rahmi Uygun tarafından silahlı saldırı sonucu katledilmiştir.
Bir ömür yaşamak istiyoruz. Bir ömür yaşamak istiyoruz. Bir ömür yaşamak istiyoruz.
Olan biteni akılla, vicdanla, insanlıkla izah edebilmenin olanağı kalmamıştır. 20 suç kaydı bulunan bir katil dışarıda gezebiliyorsa, bir kadını, bir sağlık emekçisini katledebiliyorsa söz bitmiş, tuz kurumuştur. Bu suç sadece katil Rahmi Uygun'un değildir. Bu suçun ortakları etkin bir sağlıkta şiddet yasasını çıkarmayanlardır. Bu suçun ortakları sağlıkta şiddete maruz kalan sağlık emekçilerin arkasında durmayan yetkililerdir. Çalışma alanlarımızın güvenlik açıklarını ısrarla belirtmemize rağmen can güvenliğimizin sağlanması konusunda gerekli adımları atmayan tüm yetkililer bu cinayetten sorumludur. Bu suçun ortakları kadın cinayetlerine kılıf arayıp kravata iyi hal sağlayanlardır. Ve tabii ki bu suçun ortakları İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alanlardır. Danıştay Başsavcılığı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının hukuka aykırı olduğu yönünde görüş bildirmesine rağmen bu hukuksuz uygulamada ısrar edenlerdir bu suçun ortakları. Ömür Erez ve katledilen tüm kadınların, tüm sağlık emekçilerinin kanı bu suç ortaklarının eline bulaşmıştır.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
İstanbul.